Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte çok istenilen meşhur Karaköy poğaçası yapacağız. Karaköy poğaçası yapmak için gerekli olan malzemeler: yarım su bardağı ılık su, 2 adet yumurta, birinin sarısını kenara ayıracağız şu şekilde. 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı dolusu toz şeker, 1 tatlı kaşığı hafif tepeleme tuz, 1 paket kuru maya, 125 gram tereyağı, 3 veya 3,5 su bardağı da un kullanacağız. Öncelikle yarım su bardağı ılık suyumuzu uygun bir kabımızın içerisine alalım ve üzerine 2 adet yumurta akı, 1 adet yumurta sarısını ekleyelim. Üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı yoğurt ve tuz. Şöyle hepsini güzel bir şekilde karıştıralım. Ve içerisine bir paket kuru mayayı ekleyip karıştırmaya devam edelim. Ve iyice karıştırdıktan sonra içerisine şöyle yavaş yavaş unumuzu ekleyip karıştırma işlemine devam edelim.
Ve bunu da ekledikten sonra içerisine şöyle margarinimizin ilk öncelikle yarısını ekleyeceğim. Sonra da yarısını ekleyeceğim. Ve şimdi diğer margarinimizi de ekleyelim. Bakın aynen margarinimizin yumuşaklığı bu şekilde olacak. Evet, hamurumuzun 35-40 dakika kadar dinlendirdim. Bu kadar kabardı. İlk öncelikle şöyle havasını alıyorum. Ve ne kadar yumuş yumuş bir hamur elde ettiğimizi görüyorsunuz. Şöyle toplam 10 eşit parça elde edeceğiz. Böyle hemen hamurumuzu alıp ve yuvarladıktan sonra tepsimizin içerisine alalım.
Aynen bu şekilde olacak. Ve şimdi bezelerimizi yaptık. Şöyle 3 parmağımızla üzerine hafifçe aynen bu şekilde bastırıyoruz. Ve 25-30 dakika kadar da tepsi mayası yapıyoruz. Üzerine beyaz temiz bir havlumuzla örtelim. Evet arkadaşlar. Şimdi de 2 yemek kaşığı süt ekledim. 1 adet yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı süt ve yarım çay kaşığı kadar da kakao ekleyeceğiz. Şu kadarcık yeterli olacaktır. Hepsini güzel bir şekilde karıştıralım. Aynen bu şekilde olacak. Ve şimdi üzerine sürmeye geçelim. Ve aynen bu şekilde poğaçalarımın üzerine hazırlamış olduğum karışımı üzerlerine sürüyorum. Bu şekilde. Ve şimdi poğaçalarımıza çatalın uç kısımlarıyla bir yatay bir de dikey olmak üzere şekil verelim. Hafif hafif bastırıyoruz bu şekilde. Aynen bu şekilde olacak. Ben biraz sonra isterseniz bu şekilde bu kalan yerlere de şekil verebilirsiniz benim verdiğim gibi. Ve şimdi üzerlerine Evet, mis gibi Karaköy poğaçalarımız fırından çıktı. Şöyle size hemen bir tanesini alıp yumuşaklığını göstereyim. Evet, poğaçalarımız fırından çıktı. Size şöyle yumuşaklığını göstereyim bakın. İçine de göstereyim. Aynen bu şekilde. Deneyen herkese şimdiden afiyet bal şeker olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.